İşte Fitnat Hanım, size olan aşkımla yanan kalbimi kolye yapıp size getirdim. Fitnat Hanım bu kolyeyi görünce ona olan aşkımı anlayacaktır. Ama ya anlamazsa? Ya S'yi Süleyman, Salih gibi alelade biri zannederse? Bu yanlışlığa mahal vermemek için hemen bir kağıda isimlerimizin baş harflerini yazayım da güzel olsun. Evet. Evet. Sanayi S, Fitnat F. Evet oldu. Fitnat Hanım bunu anlayacaktır. Ama insan da aşkını daha güzel ifade edemez ki. S, F. Neyse artık gideyim de Fitnat Hanım ağam da gelsin, ona olan aşkımı görsün. Gideyim.
Öğrenecek kime aşık olup olmayacağını. Hayret bir şey. O gayet iyi biliyor zaten kime aşık olduğunu. Şu aptal kolyeyi de çöpe atalım. Esas benim aşkımdan haberi olması gerekiyor Fitnat Hanım'ın. Tamam, beni seviyor olabilir ama benim onu sevdiğimden haberi olmayabilir. Evet, o yüzden F B yazarsam e, Fenerbahçe aşkı sanabilir. O yüzden B F yazayım. <laughs> B. Hı. Kaydedelim. Tamam. Ah, şimdi kağıdı da şöyle masasının üzerine koyalım ki aşkımızdan haberi olsun. Canım benim.
Fitnat ağam hediye ettiğim kolyeyi aldı mı acaba? Almıştır tabii. Kağıdı da almıştır. Sevinmiş midir? Bence sevinmiştir. Niye sevinmesin ki? E ben onu seviysem o da beni sevidir. Kalp kalbe karşı derler ya ondan. <laughs> Ah ah. Fitnat ağam aşkıma bir karşılık verse o gün bütün katı komple benim olur daha. <laughs> Allah Allah.
Çöpleri toplayalım. Çöpün var mı?
Var az bekle verem.
İyi bak, iyi bak. Şurada bir şey görüyorum.
Bu ne oğlum? Nereden çaldın bunu lan? Nereden çaldın bunu?
Ne çalması be? Fitnat Hanım'ın çöp kutusunun içinden çıktı. Demek ki sevmediği, istemediği bir kolyeymiş ki fırlatıp çöpe atmış. Oh, oh.
Çöpe atmış ha?
Evet, fıncıtıp çöpe atmış. E, kağıdı da onun yanına fırlatıp atmış.
Allah Allah.
Evet.
Acaba neden beğenmedi?
E, aman canım nesini beğensin ki bunun? E, bu, bu ancak ineklerin boynuna asılır be. Hmm.
Altın kolye mi alsaydım ki? Tüh. Keşke altın kolye alsaydım.
Evet.
Evet.
E, e, hadi biz işimize bakalım. Hadi.
Evet.
Evet.
İşimize bakalım.
Evet.